KAZIM KARTAL yaklaşık 1000 film. EROL TAŞ 600'e yakın. HULUSİ KENTMEN 500'e yakın. TURGUT ÖZATAY 497. HÜSEYİN BARADAN 467. NUBAR TERZİYAN 446. FERİDUN ÇÖLGEÇEN 400'ü aşkın. REHA YURDAKUL 400'e yakın. SUNA PEKUYSAL 311. Canımız ciğerimiz CÜNEYT ARKIN 300'ü aşkın. ALİ ŞEN 290 civarı. NECDET TOSUN 271. KENAN PARS 240. SAMİ HAZİNSES 225. MÜNİR ÖZKUL, namı diğer Mahmut Hoca 215. HÜSEYİN PEYDA 211. SADRİ ALIŞIK, Turist Ömer 209. ALİYE RONA 204. Benden buradaki bütün oyunculara selam olsun.